Haber Ekspres gecekonunun adı Tiny House diyor. Bakanlık ve belediyeler önlem alıyor. Son dönemde yüz binlerce kişi tarla ve arsa alıp üzerine tiny house tarzı binalar yapma yoluna gitti. Uzmanlar bunun yeni gecekondulaşma türü olduğu, özellikle tarım alanları için tehlike olduğunu söylüyor. Ben bu tiny house sorunuyla ilgili aynı şeyi düşünmüyorum. Nevzat Dönmez'in yazısında düşünmüyorum. Kardeşim siz milletin barınma ihtiyacını karşılamazsanız, siz vatandaşa verdiğiniz asgari ücret on yedi bin lira verir de yirmi bin lira kira olursa, bunun da yaşam giderleri yok ortada. Veya on bin liraya oturuyorsa adam on yedi bin alırken adam ne yapacak? Ne yapacak kardeşim? Elindeki üç beş kuruşla ev alamayacağına göre üç beş milyona gidecek, verecek üç yüz bin lira, bir de alacak bir parseli veya arsa, gidecek orada yaşam alanını kuracak. Ne demek böyle engellemeye çalışıyorsunuz? Vatandaşın bırakın da barınma ihtiyacını çözsün kardeşim. Tam tersi destek verin de tiny house'da vatandaş çözsün barınma sorununu. Ne demek engel olacakmışsınız? Tam tersi oraya güzelleştiriyorlar, bakım yapıyorlar, çiçeklendiriyorlar, böceklendiriyorlar, daha mutlu yaşıyorlar, daha sağlıklı yaşıyorlar. Egzoz dumanı ve pis havada şehir merkezinde en azından ölmüyorlar. Tiny house. Alıyorlar iki üç yüz metre bir arsa, koyuyorlar içerisine iki üç yüz bin liralık bir tane böyle hafif çelik, depremde de problem olmayan ve orada insanlar yaşamak istiyor. Güneş enerjisi böyle yenilenebilir bir enerji, enerji üretiyor vesaire. Bununla ilgili bir sıkıntı, problem yok ki. Adam orada affedersiniz bir foset bir çukuru kazıyor. Ondan sonra temel ihtiyaçlarını orada karşılıyor. O da toprağa gübre olarak gidiyor. Oradan bereketli böyle mahsul çıkıyor. Demeyeceğiz tabii. Ama baktığımız zaman tiny house'larla ilgili bence yanlış bir yönetmelik var. Tam tersi teşvik edilmeli ve barınma sorunu çözülmeli. İzmir'in kaç tane efendim konuta ihtiyacı var? İnsanlar kiralık olarak oturacaklar ya, imkanı olmayan insanlar, atıyorum seksen bin. Devletin elinde binlerce, on binlerce, yüz binlerce dönüm yer var. Yer gösterecek, altyapısını hazırlayacak, verecek parselleri yüz ellişer, iki yüzer metre. Gelin diyecek, şu iki üç tipten koyabilirsiniz. Burada görüntü kirliliği yapmazsınız diyecek. Tam tersi teşvik edecek. Ben konut bakanı olsam altı ayda konut sorunu çözerim dedim ya, böyle çözecektim işte. Yani Türkiye'nin ihtiyacı şu anda barınma sorunu yaşayan, imkanı olmayan kaç kişi var? bir milyon, bir milyon böyle tiny house, hafif çelik yapı, devletin elinde birçok boş yer var. Tarımsal alan değil, tarımsal alanı değil, farklı yerlere. Ve buyurun diyeceğim, barınma ihtiyacı karşılayın. Ve birinci seferler böyle otobüsler bitecek iş kardeşim. Yani siz vatandaşa diyorsunuz ki efendim tiny house yasaklansın. Niye yasaklanıyormuş? Yani yasaklanacak bir şey yok.